Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Yehebu limen yeşâ'u inâsen ve yehebu limen yeşâ'u zükûr ev yuzevvicuhum zükrânen ve unsâ ve yec'alu men yeşâ'u akîmâ İlâ âhiril âyetil kerîme. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem La'anallâhul muhannethîne minel ricâl vel mütereccilâti minen nisâ. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle aleyhissalâtu vesselam. Kıymetli Müslüman kardeşlerimiz, şu İslam'la, Müslümanlıkla yoğrulan güzel ülkemizde bir takım reziller, Allah'ın kendisini yarattığı tabii durumdan çıkarak ahlaksızca, rezilce, L G B T, eşcinsellik bilmem ne zırvalarıyla ortaya çıkıp bunu meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Biz bunlara karşı mücadele etmek zorundayız. Allah'ın yarattığı fıtratı korumak zorundayız. Bu sebeple Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Ali Erbaş hocamızı takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz. Allahu Teala Hazretleri doğruyu, hakkı kavuştuğu için kendisinden razı olsun. Onu sizlere ey zalimler, ey Allah'ın yarattığı halden çıkanlar, hocamızı, hakkı savunanları, Müslümanları, şu ülkeyi sizlere yedirmeyiz. Sizlere yar etmeyiz. Ali Erbaş hocamız yalnız değildir. Siz bu ülkeyi bozamazsınız. Ve ona sahip çıkan Ankara Barosu neymiş? Çağ ötesinden gelen ses. Çağ ötesi diyerek Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kast ediyorsan biz o öteden gelen sesten memnunuz. Eğer sen memnun değilsen defolup gidebilirsin. Bu ülkede Müslümanlık esastır. Bu ülkede İslam esastır. Kimse Allah'ın yarattığı fıtratı bozamaz. Eşcinsellik sapıklıktır, adiliktir, rezilliktir, lanetliktir. Allahu Teala Hazretleri ayeti kerimesinde yehebu limen yeşâ'u inâsen ve yehebu limen yeşâ'u zükûr, dilediğime kız çocuğu veririm, dilediğime erkek çocuğu veririm. Yani erkekle kadın farklı.
Farklı yarattı Allah onları. Başka ayet-i kerimede Ya eyyühen nâsu innâ halaknâkum min zekerin ve unsâ. Ey insanlar, biz sizi erkek ve dişiden meydana getirdik. Bu birleşme neticesinde çoğalma, neslin meydana gelmesi kadınla erkeğin birleşiminden olur. Onların haricindeki bir birleşim haramdır. Akla, mantığa, dine, Allah'ın kurallarına aykırıdır. Ahlaksızlıktır. Bunu asla meşrulaştıramazsınız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem لَعَنَ اللّٰهُ الْمُخَنَّث۪ينَ مِنَ الرِّجَالِ. Allah Teala erkeklerden kadınlara meyleden, kadınsı olan, kadın gibi kırıtan, onlar gibi konuşan, onlar gibi yumuşak olan adamlara lanet etsin buyuruyor. Vel müteraccilâti minen nisa. Aynı şekilde hanımlardan erkeklere benzemeye çalışan, onlar gibi konuşmaya çalışan, onlar gibi hale, tavra bürünmeye çalışan erkek, erkeğimsi kadınlara Allah lanet etsin buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz şunu biliriz. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyi bize getirmişse biz onu alırız. Ve mâ atâkumur rasûlü fehuzû. Peygamberim size neyi verdi onu alın. Ve mâ nehâkum anhu fentehu. Neyi, ne, neden sizi nehyetti ondan sakının. Bize neyi verdi onu alırız. Bizi neden nehyetti ondan sakınırız. O yüzden sizler bu ülkede barınamayacaksınız. Müslümanlıkla yoğrulan bu ülkede barınamazsınız. Bu ülkede Allah'ın yarattığı fıtrata aykırı bir işlem, bir eylem olamaz. Zina da suçtur, haramdır, günahtır. Bütün haramlar, bütün yanlışlar Allah'ın bize haram kıldığı, Allah'ın bize yasakladığı nehiler kısmındandır. Hele bu eşcinselliğin akla, mantığa, tabiata, İslam'a, insafa, insanlığa uyan bir tarafı yoktur. Allah neslimizi, çoluk çocuğumuzu, sevdiklerimizi, devletimizi, ülkemizi bu tiplerden mesunu mahfuz eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.